Şu anda Niğde'nin Ulukışla ilçesinin Toraman köyündeyiz.
Torun.
Toraman köyünde burada bir taş ocağı vardı zaten daha öncesinde.
Evet.
Şu anda sizin direkt köyünüzün etrafında iki taş ocağı daha kuruluyor.
Bir tane daha bu. Evet.
Ee, bu taş ocaklarının size zararı nedir? Yani nedir? Sizin şu anda talepleriniz nedir?
Valla köyümüzün üstünde işte sularımız oradan geliyor. Köyümüze zarar verir.
Ne mesela yani taş ocağının size zararı ne olacak? Heyelan durumu söz konusu olur mu?
Heyelan durumu da olur. Suyu, içme suyumuz filan, taş filan gelir.
Toz gelebilir.
He, içme sularına zarar olur.
İsim neydi muhtarım?
Faruk Özkan.
Faruk Özkan. Şimdi bu durumu özetler misin? İsim soy isim.
Toraman köyünden Cafer Ünsal, e, eski muhtarım, e, on yıl muhtarlık yaptım.
Eski muhtarsınız abi.
Köyümüzün insanı çok duyarlıdır aslında. Bu kış günü olduğu için burada azız nüfusumuz ama bu köyde yazın olsa yüz elli iki yüz kişi toplanırdı buraya. Vatandaşımız duyarlı ve memur, amir hepsi okumuş insanlar. Burada hakim, savcı da gelirdi buraya. E, ama şu an iki tane ocak köyümüzün üstüne açılmak isteniyor. Birisi orada, birisi burada. Gebeli'yle aramızda, birisi Eminlik'le aramızda. Yani üç ocağında biz Toraman köyüne çok büyük zararlar olacak. Bizim içme suyumuz bu dağın altından gelir. Bu açılacak olan maden ocağının altından gelir içme suyumuz. Diğeri de yani bize tozu, dumanı, patlaması her şeyinden zarar göreceğiz. Zaten bu ocak zaten bize yeterince zarar veriyor Basmakçı'daki olan.
Ne yaptı mesela? Şu ana kadar ne zararlar verdi?
Şu ana kadar yani tozu, e, patlamalarda evlerimizde çatlamalar oluyor ufak tefek patlamalardan dolayı.